Merhaba sevgili gençler, ben Nezir Hoca. 8. Sınıf Matematik 2. ünite üslü ifadelerle karşınızdayım. Öncelikle iki üslü sayının çarpımını göreceğiz sevgili gençler. Tabanları aynı, üstleri farklı ise taban değişmez, üstler ise toplanır sevgili gençler. 2 üzeri 3 çarpı 2 üzeri 4 eşittir. 2 üzeri 3 artı 4'ten bu değiştir. 2 üzeri 7 olacaktır. Yani üslü ifadelerde eğer tabanlar aynıysa üstleri topluyoruz. Üstler aynı, tabanlar farklı ise bu defa tabanlar çarpılır. Üstlerde bir değişme olmaz, sadece bir tane üstü yazacağız. 3 üzeri 4 çarpı 2 üzeri 4'te ise 3 çarpı 2 üzeri 4 bu değiştir 6 üzeri 4 olacaktır. Bir üslü sayının üstünü almakta ise yani üslü sayının üstünü alırken 2 üst ne yapıyoruz sevgili gençler? Birbiriyle çarpıyoruz. Hatta şunu şöyle modelleyecek olursak 2 üzeri m onun da üzerinde ne varsa eşittir 2 üzeri m çarpı n olarak ifade ediyoruz. 3 üzeri 4 üzerinde 2 varsa bu da eşittir 3 üzeri 4 çarpı 2'den eşittir 3 üzeri 8 olacaktır. İki üslü sayının birbirine bölümünde ise tabanlar aynı, üstler farklı ise tabanlar aynı kalır sevgili gençler. Bölünen üslü ifadenin üstünden bölen üslü ifadenin üstünü çıkartmamız gerekecek. Yani şurada yapacak olursak 7 üzeri 4 eksi 2 olacaktır. Bu değiştir 7 üzeri 2 olacaktır. Yani bölüm halinde ise üslü ifadelerde üstlerini çıkartmamız gerekiyor. Tabanlar farklı, üstler aynı ise bunu da tabanlar birbirine bölünür, üstler aynı kalacaktır sevgili gençler. Hemen bakıyoruz. 6 üzeri 5 bölü 3 üzeri 5'te ise 6 bölü 3 üzeri 5 olacaktır. 6 bölü 3 bu da eşittir 2 üzeri 5'e eşit olacaktır. Üslü sayıyla ilgili özellikleri bir tablo halinde verecek olursa sevgili gençler. Öncelikle A eşit değil 0, B eşit değil 0 ve M ve N tam sayılar olmak üzere A üzeri M çarpı A üzeri N'yi A üzeri M artı N olarak yazabiliriz. Peki A üzeri M çarpı B üzeri M, yani üstler aynı tabanlar farklıysa bu defa tabanları çarpıyoruz. A çarpı B üzeri bir tane üssü yazmamız gerekiyor. O da A çarpı B üzeri M olacaktır. A üzeri M üzerinde ne varsa, yani üssün üssü varken bu da eşittir A üzeri M çarpı N. Yani burada üsleri çarpmamız gerekiyor.
Evet, A üzeri M bölü A üzeri N. Yani tabanlar aynı olan üslü ifadelerin bölümünde ise sevgili gençler A üzeri M eksi N olacaktır. Yani payın üstünden paydanın üstünü çıkarmamız gerekiyor. Peki tabanlar farklı, üstler aynı olan üslü sayıların bölümünde ise üst A üzeri A bölü B üzerine bir tane üst yani M'yi yazıyor sevgili gençler. Evet, sorulara bakacak olursak 3 üzeri 5 çarpı 3 üzeri 5 işleminin sonucu kaçtır diyor. Burada sevgili gençler tabanlar aynı, yani A üzeri M çarpı A üzeri N özelliğini hatırlayalım. Burada nasıl yapıyorduk? A üzeri M artı N yapıyorduk. Yani üstleri topluyorduk. Hemen sorumuza bakacak olursak 3 üzeri 1 çarpı 3 üzeri 5 bu da eşittir. 3 üzeri 1 artı 5'ten bu da eşittir 3 üzeri 6 doğru cevabımız olacaktır. 5 üzeri eksi 3 çarpı 5 üzeri 3 çarpı 5 üzeri eksi 1 işleminin sonucu kaçtır? Sevgili gençler aynı şekilde 5 üzeri eksi 3 çarpı 5 üzeri 3 çarpı 5 üzeri eksi 1'de burada tabanlar aynı olduğu için üstleri toplamamız gerekiyor. 5 üzeri eksi 3 artı 3 artı eksi 1 olacaktır. Bu da eşittir arkadaşlar. Şunlar birbirini götürür. 5 üzeri eksi 1. Belki seçeneklerde 5 üzeri eksi 1 olmasa arkadaşlar bu da ne eşittir? 1 bölü 5'e eşit olacaktır. 5 tane 2'nin çarpımı ile 4 tane 2'nin toplamının çarpımını bulunuz demiş. Evet, burada dikkat etmemiz gerekiyor sevgili gençler. 5 tane 2'nin çarpımı yani 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2. Kaç tane oldu? 5 tane. 5 tane 2'yi yan yana çarpınca arkadaşlar bu da şunu unutmayın. Yani burada her bir 2'nin üzerinde sevgili gençler 1 vardır. Bunları yan yana çarptığımız anda bu değiştir. 2 üzeri 1 artı 1 artı 1 artı 1 artı 1. Bu da eşittir. 1, 1 daha 2, 3, 4, 5. 2 üzeri 5'e eşit oldu. Demek ki 5 tane 2'yi yan yana çarpmamız 2 üzeri 5 şeklinde ifade ediyoruz. Peki 4 tane 2 yan yana toplarsak 1, 2, 3, 4 tane 2'yi yan yana toplarsak bu da eşittir. 4 çarpı 2'den bu da 8'e eşittir. Peki 8'i nasıl göstereceğiz sevgili gençler? 8'in 2 üzeri 3 olduğunu bilmemiz gerekiyor. Şimdi soru bize bu ikisinin çarpımını istemiş. Yani 2 üzeri 5 ile 2 üzeri 3'ü çarptığımız anda doğru cevap 2 üzeri 8. Yani üstleri ne yapacağız? Toplayacağız. 2 üzeri 8'e eşit olacaktır.
Eksi 3 üzeri eksi 2 çarpı eksi 3 üzeri eksi 4 çarpı eksi 3 üzeri 3 işleminin sonucu kaçtır? Şimdi burada sevgili gençler üslü ifadeler eğer negatifse üstün çift olması durumunda o ifadeyi ne yapacaktır? Pozitife çevirecektir. Yani burası aslında 3 üzeri eksi 2'ye eşittir. Şuradaysa evet üst çifttir fakat üstün sevgili gençler parantezin içinde olduğu için burada eksi 3 üzeri eksi 4'e eşittir. Burası da sevgili gençler üstün tek olması o ifadeyi, negatif ifadeyi tekrar negatif çıkartacaktır. Burada ne olacaktır? Eksi 3 üzeri 3 olarak karşımıza çıkacaktır. Peki iki tane negatifi çarpım ifadesinde nasıl olacaktır sevgili gençler? İki negatif pozitif olacaktır. Yani 3 üzeri eksi 2 çarpı 3 üzeri eksi 4 çarpı 3 üzeri 3 olacaktır. Peki tabanlar aynıysa üstleri nasıl yapıyorduk? Üstleri burada toplamamız gerekiyor. 3 üzeri eksi 2 eksi 4 şöyle diyelim artı eksi 4 diyelim artı 3 olacaktır. Bu da sevgili gençler eşittir 3 üzeri eksi 2 eksi 6 3 daha eksi 3 olacaktır. Doğru cevabımız. 2 üzeri 3 üzeri 4 işleminin sonucu kaçtır? Hemen hesaplayalım. Burada da üssün üssü var. Üssün üstünde de sevgili gençler şöyle bir hatırlatalım. 2 üzeri m, onun üzerinde de n varsa bu da eşittir. Ne yapıyorduk? M ve n'yi çarpıyorduk. 2 üzeri m çarpı n yapıyorduk. Hemen burada yazalım soruyu. 2 üzeri 3, onun üzerinde de 4 varsa bu da eşittir. 2 üzeri 3 çarpı 4 12'ye eşit olacaktır. Eksi 2 üzeri eksi 3, onun üzerinde de 2 var. Şimdi sevgili gençler buranın içerisinde eksi olduğu için ve üstü çift olduğu için bu ifade ne eşit olacaktır? 2 üzeri eksi 3 çarpı 2'den eksi 6'ya eşit olacaktır. Burada dikkat edin. Eğer negatif bir parantezin içi negatif ve üst çiftse sevgili gençler orada negatiften kurtarmamız gerektiğini unutmayın. Evet, 3 üzeri 7 bölü 3 üzeri 2 işleminin sonucu kaçtır diye soru sormuş bize. 3 üzeri 7 burada bölmenin üslü ifadelerde bölmeyi görüyoruz ve tabanlar aynıysa sevgili gençler 3 üzeri 7 bölü 3 üzeri 2'de ne yapıyoruz burada? Payın üstünden paydanın üstünü çıkartmamız gerekiyor. Bu da eşittir 3 üzeri 7 eksi 2, bu da eşittir 3 üzeri 5'e eşit olacaktır. Doğru cevabımız.
7 üzeri 7 bölü 7 üzeri eksi 2 işleminin sonucu kaçtır? Şimdi sevgili gençler buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Burada birçok öğrenci burada hata yaptığı nokta da şu. Şimdi 7 üzeri 7 bölü 7 üzeri eksi 2. Şimdi demin de ifade ettiğimiz gibi yine hatırlatalım isterseniz sevgili gençler. A üzeri m bölü A üzeri neyse, yani üslü ifadelerde bölme işleminde payın üstünden, yani A üzeri m'den paydanın üstünü ne yapmamız lazım? Çıkartmamız lazım. Şimdi burada da yapacak olursak 7 üzeri 7 üzeri 7 eksi paydanın üstüne eksi 2. Bakın eksi 2 olacağı için bu eksiyle bu eksi sevgili gençler birbirini ne yapacaktır? Artı yapacaktır. Yani bu eşittir 7 üzeri 7 artı 2'den bu da eşittir 7 üzeri 9 olacaktır. Eğer paydanın üstü negatifse sevgili gençler eksi eksi ne yapacaktır? Pozitif yapacaktır. Buna lütfen dikkat edelim. Evet, 3 üzeri eksi 5 çarpı 3 üzeri eksi 2 bölü 9 işleminin sonucu kaçtır? Burada hem çarpmanın üstü, yani üslü ifadeyle çarpma ve bölmeyi birlikte vermiş sevgili gençler. Şuna bakalım şimdi. 3 üzeri eksi 5 çarpı 3 üzeri eksi 2 bölü 9'dur. Şimdi burada sevgili gençler 9'u nasıl yapabiliriz? 9'u hemen şöyle önce onu bir halledelim. 3'ün karesine eşit olduğunu bilmemiz gerekiyor. Burası da 3 üzeri eksi 5 çarpı 3 üzeri eksi 2 olacaktır. Şimdi demin de öğrendiğimize göre üslü ifadelerin çarpım durumunda üstleri ne yapıyorduk? Topluyorduk. Hemen toplayalım. 3 üzeri eksi 5 artı eksi 2 olacaktır. Bölü 3 üzeri 2. Üst ne oldu sevgili gençler? Eksi 5. Eksi 2 daha 3 üzeri eksi 7 olacaktır. 3 üzeri eksi 7 bölü 3 üzeri 2. Hemen aşağıya geçelim. Şimdi 3 üzeri eksi 7 hemen yazıyorum. 3 üzeri eksi 7 bölü 3 üzeri 2'nin bölme durumunda nasıl yapıyorduk? 3 üzeri eksi 7 bölü 3 üzeri 2 bu da eşittir. 3 üzeri eksi 7 eksi 2'den sevgili gençler eşittir. 3 üzeri eksi 9 doğru cevabımız olacaktır. Evet, x eşittir 1 bölü 2 üzeri eksi 3 ve y eşittir 2 üzeri eksi 2 ve z eşittir 1 bölü 2 üzeri 4 olduğuna göre x çarpı y bölü z işleminin sonucu kaçtır? Sevgili gençler, x burada eşittir 1 bölü 2 üzeri eksi 3. Eksi 3'ü yukarı çıkartacak olursak bu da eşittir 2 üzeri 3 olacaktır. Demek ki x gördüğümüz yere 2 üzeri 3 yazacağız.
Z'yi de hesaplayacak olsak, pardon, y eşittir 2 üzeri eksi 2'dir. Zaten bunda bir sıkıntı yok. Z'yi hesaplayalım sevgili gençler. Z de eşittir 1 bölü 1 bölü 2 üzeri 4. Bu yukarı çıkarttığımızda 2 üzeri eksi 4'e eşittir. Hemen burada x çarpı y bölü z yazacak olursak x eşittir 2 üzeri 3 bulduk. Hemen yerine 2 üzeri 3 yazalım. Eşittir 2 üzeri 3 çarpı y yerine 2 üzeri eksi 2 yazmamız lazım. Bu da 2 üzeri eksi 2 bölü z yerine de sevgili gençler 2 üzeri eksi 4 yazmamız gerekiyor. Evet. Şimdi üssün pay kısmı çarpma halinde olduğu için bu da eşittir 2 üzeri 3 eksi 2'den bölü 2 üzeri eksi 4 olacaktır. Peki 2 üzeri 3'ten 2 çıkarttığımız anda 2 üzeri 1 olur. Bölü aşağısı da 2 üzeri eksi 4'tür. Payın kısmı sevgili gençler ne olacaktır? Yukarı payın kısmından paydanın kısmını çıkartmamız gerekiyor. 2 üzeri 1 eksi eksi 4'ten bu da eşittir. Eksi eksi artı yapacaktır. 2 üzeri 5 doğru cevabımız olacaktır. Evet, 9 üzeri 8 bölü 27'nin karesi işleminin sonucu kaçtır soru bize soruyor. Şimdi hemen yazalım biz de. 9 üzeri 8 bölü 27'nin karesi. Şimdi sevgili gençler buraya bakıyorum. Ne tabanlar aynı ne de üstler aynı burada. Ne yapmamız gerekiyor? Burada ya tabanları ya da üstleri. Biz burada tabii her ikisi 9 ve 27 3'ün katları olduğu için burada tabanları eşitlememizde fayda vardır. Şimdi 9'un sevgili gençler 3'ün karesi olduğunu biliyorum. Bunun üzerinde de 8 var. 8 yazıyorum. Bölü 27 de 3'ün kübü olduğunu biliyorum. 3 üzeri 3, 10 da üzerinde kaç vardır? 2 vardır. Bu şekilde her ikisini de 3 tabanına çevirmiş oldum. Şimdi bir de üstün üstleri var. Bunları da halledelim. Bu da eşittir. 3 üzeri 2 kere 8 kaç olacaktır? 16 bölü 3 üzeri 3 kere 2 6 olacaktır. Yani 3 üzeri 16 bölü 3 üzeri 6'ya eşittir. Peki burada üslü ifadelerde bölme işlemini görüyorum. Nasıl yapıyorduk üslü ifadelerde bölmede? Payın üstünden paydanın üstünü çıkartmamız gerekiyor. Bu da eşittir. 3 üzeri 16 eksi 6'dan bu da eşittir. 3 üzeri 10 doğru cevabımız olacaktır. Evet, 1 bölü 9 üzeri eksi 2 bölü 3 üzeri eksi 2 üzeri 3 işleminin sonucu kaçtır? Şimdi sevgili gençler 1 bölü 9, 1 bölü 9 üzeri eksi 2 bölü 3 üzeri eksi 2, 10 da üzerinde 3 var. Şimdi 9'un burada 3 üzeri yani 3 tabanı var. Buraya da 3 tabanına çevirmemiz gerekiyor. Peki 9 neyin karesi? Hani 3'ün bir katı ve 3'ün karesi olduğu için 1 bölü, yani şunu şöyle yazabilirim sevgili gençler. 1 bölü 3'ün karesi 10 üzerinde de eksi 2. Bölü 3 üzeri şunu halledelim. Üstün üssü olduğu için eksi 2 çarpı 3 eksi 6 olacaktır. Peki 1 bölü 3 üzeri 3'ün karesi bu yukarı çıkarken sevgili gençler 3 üzeri eksi 2 olarak yukarı çıkacaktır. Peki 10 üzerinde ne var? Eksi 2 var. Bölü 3 üzeri eksi 6 olacaktır. Peki burada da bir üstün üssü var. Onu çözümleyelim. 3 üzeri eksi 2 çarpı eksi 2 3 üzeri kaç olacaktır sevgili gençler? Artı 4 olacaktır. Bölü de şöyle yazalım daha iyi görmeniz için. 3 üzeri eksi 6 olacaktır. Peki burada ne var? Bölme üslü ifadede bölmeyi görüyoruz. Hemen bunu da şöyle çözümleyelim. 3 üzeri 4 payda kısmı yukarı çıkacaktır. Eksi eksi 6'dan. Bu da eksi eksi ne yapacaktır sevgili gençler? Artı yapacaktır. Bu da eşittir 3 üzeri 10 doğru cevabımız olacaktır. Evet, 8 üzeri 15, 2 üzeri 50, 16 üzeri 3, 64 üzeri 1 sayılarını büyükten küçüğe doğru sıralayalım. Şimdi sevgili gençler, büyükten küçüğe sıralayabilmemiz için sayıları ya taban kısımları veyahut üst kısımlarını eşitlemem gerekiyor. Burada hangisini eşleyebilirim? Dikkat edin, 8 2'nin katıdır. 2 zaten kendisi. 16 2'nin tam katlarıdır ve 64 de 2'nin tam katları olduğu için ben burada hepsini 2 tabanda yazarsam bu sayıları ne yapmış olurum? Sıralamış olurum. Peki hemen yapalım. 8 üzeri 15 sevgili gençler. 8 üzeri 15 eşittir. 2 üzeri 8 yerine ne yazabilirim? 2 üzeri 3, 10 da üzerinde 15 var. O zaman 8 üzeri 15, 8 üzeri 15 eşittir 2 üzeri 45'e eşittir arkadaşlar. Hemen ikincisini yapalım. 2 üzeri 50 zaten bu 2 üzeri 50'dir. Buna dokunmama gerek yok. Yani hazır bir şekilde verilmiş. 2 üzeri 50. Sonra 16 üzeri 3. Bu da eşittir. 2 üzeri, yani 16'yı nasıl yazabilirim? 2 üzeri 4. 10 üzerinde de 3 var. Bu da eşittir. 2 üzeri 4 kere 3 12 olacaktır. Peki sonra 64 üzeri 1 var. Hemen onu yazalım. 64 üzeri 1. Bu da eşittir. 64'ü nasıl yazabilirim? 2 üzeri 6 olarak yazabiliriz sevgili gençler. 10 üzerinde de 1 var. Bu da eşittir. 2 üzeri 6 olacaktır. Peki hepsini 2 üzeri, yani 2 tabanına çevirdim. Peki bunları şimdi kıyaslayabilir miyim? Evet. En büyük kim? Dikkat edin. Üssü, yani tabanlar aynıysa sevgili gençler, üssü kimin daha büyükse o sayı daha büyük olacaktır. O zaman en büyük 2 üzeri 50'dir. 2 üzeri 50 büyüktür. Sonra kim var?
Sonra 2 üzeri 45 vardır. 2 üzeri 45. Sonra kim var? Bakıyorum hemen. 2 üzeri 45. Sonra 2 üzeri 12. En küçük hangisi? En küçük de sevgili gençler 2 üzeri 6 olacaktır. Doğru cevabımız. Evet, 32 üzeri eksi 3 sayısının çeyreği kaçtır? Şimdi sevgili gençler bir sayının çeyreği demek ne demek? Yani o sayıyı 4'e bölmemiz gerekiyor. Öncelikle şunu bir yazacak olsak 32 üzeri eksi 3. Şu 32'yi biz 2 tabanla çevirelim mi? Evet, 32'nin 2 üzeri 5 olduğunu biliyorum. 10 üzerinde de kaç vardır? Eksi 3 var. Üstün üstü şeklinde olduğu için 2 üzeri eksi 15'e eşittir. Peki bizden bu sayının çeyreği yani 4'e bölümünü mü vermiş? Yani istiyor. Evet. Peki 4'ü de biz burada 2'nin kuvveti şeklinde yazacak olsak 2 üzeri eksi 15 bölü 2 üzeri 2 olacaktır 4'te. Peki pay ne olacaktır sevgili gençler? Paydadan ne yapmamız lazım? Yani payın üstünden paydan üstünü çıkartmamız gerekiyor. Bu da eşittir. 2 üzeri eksi 15 eksi 2 olacaktır. Bu işlemin sonucu 2 üzeri eksi 17 doğru cevabımız olacaktır. Yani C seçeneği doğru seçenek olacaktır. Evet, 2 üzeri 5 çarpı 5 üzeri 3 işleminin sonucu kaçtır? Şimdi sevgili gençler burada 2 üzeri 5 var. Yani şöyle yazayım şuraya. 2 üzeri 5 çarpı 5 üzeri 3 var. Şimdi burada bakıyorum ne tabanlar aynı ne de üstler aynı olduğunu görüyorum. Yani herhangi bir benzerlik yok. Ne yapmam gerekiyor? Burada da sevgili gençler üstü küçük olanı göre düzenleme yapmam lazım. Yani 2 üzeri 5'i 5 üzeri 3'ün üstüne benzetmem gerekiyor. Yani 2 üzeri 5'i nasıl yazabilirim? 2 üzeri 2 çarpı 2 üzeri 3 olarak yazabilirim. Çarpı 5 üzeri 3 de var. Şuraya dikkat edin sevgili gençler. Üstler aynı, tabanlar farklı. Peki üstler aynı, tabanlar farklıysa nasıl yapıyorduk orada? Bu da eşittir. 2 üzeri 2 çarpı tabanları çarpı bir tane üst yer yazıyorduk. Yani 10 üzeri kaç olacaktır? 3 olacaktır. Peki 2 üzeri 2 ne eşittir? 4'e eşittir sevgili gençler. 10 üzeri 3. Kaç basamaklı olan sorularda da arkadaşlar bazı sorularda hani bu işlemin sonunda kaç basamak var tarzı sorularda bu mantıkla çözmemiz gerekiyor. Yani doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. 4 çarpı 10 üzeri 3. Sevgili gençler bu dersimiz bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.